İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim.
Awesome!
Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma koydun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli. Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey göremiyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli. Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim. Harika, kocaman bir şey. Ya sende ne var? Hmm, benimki en güzeli. <laughs> Küçücük. Ama kesinlikle lezzetli olmalı. Tamam, tadına bakalım. Çilekli fena değil. Hmm, ne kadar da tatlı. Bak ne yapıyor. Hey, sorun ne? Neden gülüyorsunuz? Aa, sadece çubuk mu kalmış? Peki ne var? Tamam, siz yiyin. Hmm, bakalım benimkin ısıl. Ambalajı çıkaralım. Ne? Aa, pardon, bilerek yapmadım. Ama burada küçük bir şey var ve onu hemencik bitirmeliyim. Aa, kemirdim ve bitti. Yine mi sen? Ay, yine yakaladın. Özür dilerim. Hadi sen ye. Tamamdır, bakalım. İşte bu kocaman lollipop. Ah, ama alamıyorum. Yapışmış. Yardım edin. Vay canına. Ne yapacağım?
What?
Ah, bir fikrim var.
Ve şimdi gözlüklerimi taktım ve çekiç aldım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın? Şimdi göreceksiniz. İşte bu kadar. Harikayım. Tüm lollipopları parçaladım. Ve şimdi onları ayrı ayrı alıp yiyeceğim. Hmm, ağzımda eriyip gidiyor. Tadı müthiş. Çok tatlı. Ne kadar güzel. Hepsini yiyeceğim. Lollipop inanılmaz derecede lezzetli. Ama neredeyse bitti. Ah, bu harikaydı. Ve son dokunuşlar.
Oh no!
Ben herkesten daha hızlıyım. Ah, bu ne böyle? Neden bu kadar küçük? Bende sade bir kola var. Aa, sende ne var? Vay canına, kocaman bir şişe kola. Evet. Büyük ödülü ben aldım. <laughs> Hadi sen başla. Mikro kolanı aç. Tamamdır. Bu şişeyi açacağım. Aa, ne kadar güzel. Aa, bu kola değil, bu jöle. Ve bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu çok güzel. Süper bir kola. Ne? Bitti mi? Of, çok üzüldüm. Gerçekten çok az şeyi vardı. İç şunu. Ah, tamam tamam. Peki bende ne? Evet.
Oh yes?
Bende de lezzetli bir şey var. Bu harika bir şey. Yani tüm şeyi böyle yiyebilirim. Bunu yapacak mı gerçekten? Evet ve bu çok tatlı. Gerçi biraz daha kaldı. Ah, parmağım sıkıştı. Ne yapacağım peki? Aa, nasıl yardım edebilirim? Aa, buldum. Yağ kullanırsak kolayca parmağını çıkarabiliriz. Hadi getir şuraya. Tamamdır. Bu kesinlikle işe yarayacak. Hadi deneyelim. Hepsi bu. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Aa, ne olmuş? Parmağın işte yerinde. Neden üzgünsün? Aa, çok iğrenç bir parmak, yapış yapış. Aa, baksana. Ne yapıyorsun? Bu benim şişem.
Uh-huh.
Aa, neredeyse işiyordu. Neyse şimdi kaldıralım. Aa, hayır. Bu sadece bir mutluluk. Ne yapıyorsun sen? Kes şunu.
Wow!
Aa, tamamdır, bitirdim. Çok lezzetli ve biraz daha kaldı.
No!
Ya domuz gibisin, hepsini dağıttın. Aa, ben sadece çok mutluyum. Bu çok süper lezzetli bir şeydi.
Önce ben. Hmm, orada ne var acaba? Bu ne böyle? Bu kadar küçük mü? Hiç adil değil. Hadi sen aç. Tamamdır. Aha bak, burada benim pizzam var. Çok mutluyum. Sende ne var? Tamam bakalım. İşte bu harika kocaman pizza. Süper. Vay canına, kocaman gerçekten. Hadi küçük pizzayla başlayalım. Tamam. Bunu hemencik bitirebilirim.
Yummy.
Hmm, evet, çok lezzetli. Bu kadar küçük olmasına çok üzüldüm ama bitti artık. Şimdi ben. Hmm, onu nasıl yiyebilirim acaba? Aa, buldum. Böyle kesebilirim. Ve sonra böyle saracağım. Ve güzelce yiyeceğim. Şuradan başlayacağım ve hepsini bitireceğim. Çok lezzetli. Peynir ve sucuk müthiş olmuş. Vay canına, çok iştah açıcı yiyor. Tamam, hazır. Şimdi sen. Hmm, ben de süper bir sandviç yapacağım. Evet, pizzadan sandviç, böyle bir şey gördünüz mü? Bu harika bir şey. Harika pizza. Sucuklar ve peynir, bayılırım. Vay be, onu nasıl da yiyor? Hepsini yedim. Gerçekten yoruldum. Ah, hayır, böyle kalmış biraz.
Yes.
Hmm, arkadaşımıza yardım edelim mi? Hadi, hadi, hadi.
What?
Ne? Ha, kızlar teşekkürler. Bu bir pizza maratonu. Ve içinde bir şampiyon olmalı. Lila ve kazandın. Oley. Evet, teşekkürler kızlar. Ops, yeni küçük çikolatam var. Bende güzel bir çikolata var. Benim de kocaman bir çikolatam var. Çok havalı. Senin ve senin. Hı hı, ve benim de. Hadi sen başla. Küçük bir çikolata için küçük bir tencere ve bir şişe süt alıp karıştırıp güzel bir bardak çikolatalı smoothie yapacağım. Baksanıza çok havalı. Bunu seve seve içeceğim. Hmm, çok lezzetli. Aa, burada biraz çikolata kalmış. Harika bir içecek. Evet, tam gereken. <gasps> Ah, onlardan on tane içsem bile yeterli olmayacak. Tamam kızlar, başlayın. Tamamdır. Ben bu çikolatayı böyle yiyeceğim, eritmeyeceğim. Çok havalı.
Ağzımda eriyor resmen, inanılmaz bir şey. Ee, ama daha dikkatli yiyebilirsin. Aa, bu inanılmazdı. Tamamdır. Hadi çikolatanı ye, bakma bana öyle. Evet. Ama o kadar büyük ki ağzıma sığmayacak. Bir şeyler düşünmeliyiz. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Onu parçalara ayıracağım ve farklı bir şekilde katlayacağım.
Yes.
İşte çikolatadan yapılmış bir ev.
Hmm.
Benim harika çikolatalı evim var değil mi? Ama bu evi seve seve yiyeceğim. İşte böyle.
Wow!
Çok güzel görünüyor ama yine de midemde olsa daha da güzel olur. Ya ben de istiyorum. Belki biraz verirsin bize de. Tabii ki hayır. Çikolata bitti. Şimdi ben açıyorum. Vay be, evet söylediğim gibi oldu. Sütlü kurabiyelere bayılırım. Harika.
Yes.
Baksanıza. Aa, benim çok küçük bir kurabiyem var. Onu zar zor görebiliyorum. Sende ne var?
Okay.
Vay be, işte bu. Bu kurabiyeye baksanıza. Ama önce sen. Ya peki onunla ne yapacağım ben? Onu sütün dibine sokacağım. Aa, ama tabii ki onu böyle sütle ıslattım. Ve bir, iki, üç. Hepsi bu kadar bitti. Fena değildi. Şimdi kocaman bir bardak süt var. Ben süt severim aslında.
What?
Ay, ne zaman normal yiyeceksin sen? Hepsi bu kadar. Harikaydı. Çok lezzetli. Hadi kurabiyeni ye. Hmm, evet tamam. Ah, ne kadar güzel kokulu bir şey. Aa, hayır. Sütün içine düştü ve şimdi onu göremiyorum. Neyse içeceğim böyle. Aa, işte bu kurabiye dibinde kaldı. Aa, böyle olmaz. Düşmüyor. Onu çıkarmaya çalışacağım. <laughs> İşte böyle. Çok iyi, çok lezzetli. Geriye sadece sen kaldın. Kızlar, kıskanmayın beni. Çok büyük bir kurabiyem var. Ama çok küçük bir bardağım var. Gerçi bir şey buldum. Sütü ortasına dökeceğim ve böyle yiyeceğim. Vay canına, nefis bir şey. Ben de istiyorum. Ah, çok lezzetliydi. Aa, ama kendimi biraz kötü hissediyorum. Ah, ah, bu korkunç koku. Hey, kızlar sorun ne?